Bay Bilgili YouTube kanalına hoş geldin. Eğlenceli bu videomuzda emojilerin anlattığı kelimeyi bulmaya çalışacaksınız. Sorular kolaydan zora doğru sıralanmıştır. Her soru bir puan değerinde ve puanlı yorum olarak yazanları beğenip kalp bırakacağım. Güzel yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Her videomda sizden gelen şanslı yirmi kişinin yorumunu videonun başına ekleyeceğim. Sen de yorumunun burada gözükmesini istiyorsan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve puanlı yorum olarak yazmayı unutma. Oyuna başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Hazırsan başlayalım. İlk olarak kolay sorularla başlayalım. Birinci soru. Emojilerin anlattığı bu kelimeyi bulabilir misin? Evet, arı kovanı. Soru iki. Sence bu emojiler neyi anlatıyor? Elmas, süper cevap. Üçüncü soru. Bu bir içecek. Bakalım tahmin edebilecek misin? İşte bu Türk kahvesi. Dördüncü soru. Bu kelimeyi bakalım kimler bilecek? Doğru cevap saat kulesi. Beşinci soru. Farklı kalem emojisini bulabilir misin? İşte farklı kalem burada. Altıncı soru. Unutmayın, sorular giderek zorlaşacak. Bakalım ne kadar iyisin. Masa tenisi, harikasın. Yedinci soru. Dikkatli bak, bu emojiler hangi kelimeyi anlatıyor? Doğru, altın. Sekizinci soru. Emojiler hangi kelimeyi gösteriyor? Bravo, kapı zili. Dokuzuncu soru. Videoyu sevdiysen beğenmeyi unutma. Sence bu ne?
Süpersin, okul çantası. Şimdi birini seç. Çantanı okulda unutmak ya da videoyu beğenmek. Beğenmeyi seçtiğine eminim. onuncu soru. Hangi kahraman bu emojilerle anlatılmış olabilir? Örümcek Adam, harikasın. Hazırsan orta zorluktaki sorulara başlıyoruz. on birinci soru. Sence bu emojiler hangi takımı anlatıyor? Yoruma yazın. Tebrikler, Galatasaray'ı sevenler beğensin. on ikinci soru. Emojiler hangi kelimeyi işaret ediyor? Evet, güneş kremi. on üçüncü soru. Emojilerle anlatılmak istenen kelimeyi çözebilir misin? İşte bu, elektrikli araba. on dördüncü soru. Emojilerin ifade ettiği kelime sence hangisi? Kumdan kale, süpersin. on beşinci soru. Aşağıdaki resmi anlatan emojiler hangi seçenekte yer alıyor? Evet, hardallı sosisli sandviç. on altıncı soru. Kelimeyi tahmin edenler videoyu beğensin. Gece lambası harika cevap. on yedinci soru. Sıradaki soru. Sence bu emoji hangi kelime? on sekizinci soru. Emojilerin anlattığı bu takımı tutanlar yorum yazsın. Süper! Fenerbahçe'yi sevenler beğensin. Joker soru. Gölgede gizlenmiş makyaj malzemesi sence hangisi? Evet, dördüncü seçenek. on dokuzuncu soru. Gizlenmiş bu kelime sence ne olabilir?
Doğru cevap göz bebeği. yirminci soru. Farklı emojiyi bulabilir misin? İşte farklı emoji burada. yirmi birinci soru. Emojilerin şifresini çözebilir misin? Bildin, karga burnu. yirmi ikinci soru. Bu emojiler hangi takımı anlatmak istiyor? Yoruma yazın. Doğru, Beşiktaş'ı sevenler beğensin. Hangi sporu yapmayı daha çok seviyorsun? Futbol mu, voleybol mu? Seçimini yorum olarak yazabilirsin. Zor sorular ile devam edelim. Hazır mısın? yirmi üçüncü soru. Emojilerin anlattığı bu kelimeyi bulabilir misin? Süper cevap, uzay gemisi. yirmi dördüncü soru. Bil bakalım bu emojiler neyi anlatıyor? Süpersin pilot. yirmi beşinci soru. Bu bir hayvan, bakalım kimler bilecek? Hamam böceği doğru. yirmi altıncı soru. Emojiler sana ne anlatmak istiyor? İşte bu, arıza. yirmi yedinci soru. Farklı emojiyi bulabilir misin? İşte antensiz bir arı. yirmi sekizinci soru. Zor bir soru. Ne kadar iyisin görelim. Hasat harika bir cevap. yirmi dokuzuncu soru. Emojiler hangi kelimeyi işaret ediyor? Doğru cevap ayakkabı. otuzuncu soru. Kelimeyi tahmin et. Sence bu nedir?
Evet, cevap Fanta. Videoyu izlediğin için teşekkürler. Daha fazla bu tarz videolar için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.